Kuru temizlemeci iş yerine bırakılan pantolonun cebinde bin altı yüz euro buldu. Çok borcu vardı ama kuruşuna dokunmayı aklının ucundan bile geçirmedi. Parayı sahibine teslim etti.
Alışveriş yapacaktım. Parayı bozdurayım derken o zaman fark ettim.
Bu parayı cebimde buldum. bin altı yüz euro.
Az değil, yaklaşık on beş bin lira. O parayı iş yerine bırakılan pantolonun cebinde buldu. Sahibine ulaştırana kadar gözüne uyku girmedi.
Geceleyin üç defa kalktım, paranın yerini gözettim. Emanet olduğundan dolayı. Bana rahatsızlık verdi.
Sandık gerçekten ölmemiş.
Almanya'da çalışan Yüksel Bayraktar tatil için memleketi Malatya'ya geldi. Kirlenen pantolonunu kuru temizlemeciye verdi. Cebinde bin altı yüz euroyu unutmuştu.
Sıkıntılarımız olduğu halde, borçlarımız olduğu halde haram paraya hiç özenmeden, haram paraya heveslenmeden seve seve abimin parasını iade ediyorum.
Parayı fark eden esnaf bir kuruşuna bile dokunmadı. Pantolonu teslim almaya gelen gurbetçiye teslim etti.
O da mutlu oldu, ben de mutlu oldum.
Helal para olduğunu söyledim. Yani kaybolacağından inanın hiçbir şüphem yoktu yani. Allah razı olsun, çok teşekkür ediyorum. Böyle esnaflara, böyle şeylere ihtiyacımız var.